Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bizim köyün terk edilmiş okuluna geldik. Yani bu okul 40 yıl önce yapılmış.
Evet.
Tabii şu an çok eskidi ve depremden dolayı da zarar gördüğü için artık kullanılmıyor.
Arkadaşlar burada lojman var. Evet.
Şurada da lojman var. O da depremde zarar gördü. O da kullanılmıyor artık.
Evet.
Zaten okul, köyümüzde küçük çocuk kalmadığı için bu okul kullanılmıyordu. Gördüğünüz gibi harabe olmuş. Burası kazan dairesiymiş okulun. Gördüğünüz gibi okulun petekleri vardı, yanıyordu. Ön tarafa gidelim mi?
Gidelim.
Ön tarafta çok ürkütücü.
Arkadaşlar şurada camlar kırılmış camı.
Bakın camlar. Evet, camlar kırılmış. Ay inanamıyorum.
Teyze bir yeri göstersene.
Evet, yerlerde hep cam var. Çok tehlikeli. Gelin ön tarafa gidelim hadi.
Tamam. Teyze sonra lojmana bakalım mı?
Lojmana girmeyelim bence. Çünkü lojman çok tehlikeli.
Evet, arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Orası çok katlı.
Lojman bize depremde zarar gördüğü için içine girersek birden deprem olabilir ve altında kalabiliriz.
Allah korusun, evet.
Arkadaşlar bu arada ona teyzem söyledi ve Umay da anladı, tutturuyordu yoksa girelim girelim diye. Evet.
Evet, Umay illa içeri girelim dedi. Ben söyledim hani tehlikeli dedim. O da tabii ki
Kardelen'e girmiştik.
o eskiden deprem olmadan önce girmiştiniz. Bizim köyün manzarası da böyle arkadaşlar. Dağlarımız falan çok güzel.
Karşıdan inekler geliyor.
Gidelim hadi ön tarafa bakalım.
Tamam.
Okulun önüne.
Arkadaşlar cam hep kırılmış. Evet.
Camlar çok kırılmış. Burası yine
Bakar mısın? Ay şurada neden sandalye var?
sandalye mi? Evet, buraya koymuşlar ama burada işte eskiden çalışıyorlarmış. Kış günleri tabii ki soba olmadığı için kaloriferleri yakıyorlarmış. Petekleri kazan dairesinde yakıyorlarmış.
Arkadaşlar bakın.
Burada ne var? Ay gel gel ya. İçinde kötü <laughs> kurt murt olursa ne olacak? Bizi kovalarlarsa. Sonuçta burası terk edilmiş. Bizim köyümüz de burada arkadaşlar, <laughs> gördüğünüz gibi.
Bir sürü ev var.
Çok güzel, evet. Bakın arkadaşlar.
Burası 1900.
Okulumuz böyle. Köyümüzün okulu harabe.
Anne nerede yap?
1982'de yapılmış.
Evet. Camları kırık kırık. Ay bakar mısınız?
Bakın yine camları kırık kırık.
Arkadaşlar gelin.
Orada ne var? Orası da kazan dairesi galiba. Ama ben korkuyorum. Böcek olur, yılan olur, çıyan olur. Siz hiç korkmuyor musunuz?
Arkadaşlar bu arada yılan kalkmıyor.
Çünkü daha önce bir yılan gördük.
Arkadaşlar.
Araba ezmişti.
Evet.
Kısa video, short videomuzda var. Bakabilirsiniz. Yoldan böyle geçerken. Aa, ne buldum?
Ne? Aa.
Uma, bilye.
Bilye.
Çok güzel.
Benim alabilir mi anne?
Senin olabilir tabii ki. Çok güzelmiş. Kiminmiş bu böyle?
Teyze başka var mı?
Lojmanda oturan çocuklarınmış galiba. Yerde mi? Başka bulursak onu da sen alırsın.
Tamam. Bulamazsın.
Buluruz belki.
Anne şöyle yukarı çıkalım mı?
Gelin bakalım.
<coughs> Ama anne çok eskiden yapılmış yani.
Çok eski, 40 yıl önce yapılmış.
Yani deprem olmuş.
Baksana yerler falan hep çatlamış.
Anne.
Aslında bizim buraya gelmemiz tehlikeli yani.
Ama size göstermek için geliyoruz mecbur.
<laughs> Mecbur. Gördüğünüz gibi duvarlara yazmışlar.
Arkadaşlar bu arada kapı kilitli, neden giremiyoruz?
Bak şuradan kilitlemişler kapıyı, içeriye kimse girmesin diye. Çünkü tehlikeli.
Evet.
Kimse içerilere girmesinler diye.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Burası daha bir kere girmiştik biz buraya. Daha korkunçtu, temizlemişler.
Evet arkadaşlar, buralar daha korkunçtu. Çünkü hep cam kırıkları vardı.
Evet.
Çok kötüydü burası. Temizlemişler buraları. Burada da bayrağımız vardı. Çok güzel.
Sökülmüş.
Evet, artık bayrak da çünkü çok yıprandığı için artık yaprağı da bayrağı da kaldırdık.
Ölmüş. Rüzgar. Teyze siz burada mı okuyordunuz?
Ben hiç burada okumadım ama biz buraya geldiğimiz zaman öğrenciler vardı. Bir şehirde okuduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar harabe. Gidelim mi? Korkmaya başladım.
Hayır, hayır, hayır.
Hadi hadi gidelim. Ne yapacağız burada?
Hayır. Gitmeyelim.
Aa, ne yapacağız burada? Lojman burada yıkılacak neredeyse. Okulumuz burada, eski okulumuz yıkılacak neredeyse. Gidelim, korkmaya başladım. Şurada da birkaç tane ev var. Terk edilmiş. Şurayı ne yapmışlar böyle? Ay korkuyorum bir yerden bir şey çıkacak diye. Buraya da böyle bir şey, taşları yığmışlar. Çocuklar oynarken herhalde ev falan yapmışlar. Hadi gidelim. Korkmaya başladım ben. Bak hava da kararmaya başladı. Güneş battı. Hadi gidelim arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.